Antalya'nın Manavgat ilçesindeki tersanelerde bugünlerde hummalı çalışmalar var. iki bin yirmi bir sezonuna hazırlanan turizm sektörü için tersanelerde gezi teknesi yapılıyor. İlçede altı bin kişinin istihdam edildiği tersanelerde yılda irili ufaklı yüz elli tekne üretiliyor.
Türkiye eşsiz koylarıyla turizmde söz sahibi. Yerli ve yabancı binlerce turist o koylara tur tekneleriyle gidiyor. iki bin yirmi bir yılına umutla bakan turizm sektörü için tersanelerde hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. altı bin kişinin çalıştığı on iki tersanede üretilen tekneler Türkiye'nin dört bir tarafına gönderiliyor.
Hem yurt içine, e, değişik bölgelerimize hem de yurt dışına ihracatlarımız var. E, son beş yıla baktığımız zaman yaklaşık bir milyon iki yüz bin dolarlık bir ihracat var elimizdeki veriler.
Üretilen yatlar salgın tedbirlerine göre tasarlanıyor.
E, turizme daha iyi hizmet, daha kalite e, ve günümüzün e, şartlarına uygun şekilde hazırlanmıştır. Uluslararası belgelerle hazırlanıyor. Denetimleri buna göre yapılıyor. E, burada Covid on dokuz e, mücadelesinde de localı, yani ailece geldiği zaman birbirlerine mesafe sağlayacak şekilde e, hazırlanıyor, dizayn yapılıyor.
Tersanelerde sadece yeni üretimler değil, kullanılan teknelerin bakımları da yapılıyor.